Sen de. Ondan sonra renkli plazma almış eve kapı kanadı gibi aykırı asmış duvara doğru da. Bak be renkli plazma aldım ben. Hı, ekmekçiye otuz lira borcu var veremeyen melekin. Televizyonu almalı melekin kapıya alacaklı götürtmemeli. Öyle değil mi oğul?
Öyle öyle.
Ha, ben de alırım. Ne, o da şeytan, o da şeytan. Be oğul, onların şeytanı duvara almış. Onu diyeceğim. Zaten televizyona bakamayan be adamın, açıyorsun televizyonu, adamın bir elinde şu kadar şişe, yok tüy döktürü, genç göstürür, yok güç arttırır, üç olmayan, hiç olmayana üç yaptırır, onu mu dinleyeceğim ben? Ahlaksız ahlaksız reklamla. Böyle şey, bu memlekette reklam yapılacak başka bir şey mi yok be? O tabancayı kullanan mermiyi nereden alacak bu bilmiyor ama. Pis pis şeyler. Eğlenme programlarına bakıyorsun, hep kepazelik. Ondan çay iç, bundan çay iç, çaycıyı zengin ettiler. Evlenen de yok. Evlense ne olacak? İki ay sonra boşanıver ya Allah. Dillik etmedik biz, geçinemedik, ayrıldık. Niye? Adam hiç romantik değil. Ben altmış beş sene yaşadım kötü adamla. Her gün başıma papatya mı takıyordu benim? Ne yapacaksın? Geçinme. Onu diyeceksin sağ ol. Öyle oldu işte o. Onu diyeceğim. Torun geldi merak hiç bana faydası yok ki be oğul. Elinde çay tepsisi gibi bir bilgisayar taplatma de Allah, de de Allah. Boynu boynu böyle parmaklarıyla doğum parmağına konası o şey gibi tepsi gibi elinde piliç ayıtlar gibi boynu ondan uğraşıyor be canım. Meğer o kenar şeyin de üçü eskimeden dördü çıkıyor. Buna para harcaman yer arıyorlar. Anası alıvarmış. Öyle bir küçüğüne sığmaya ki resim çektirirken mecbur büyüğünden alıvarmış. Ondan iyice şişmanlamış yine görsen topuklu ayakkabıyı da giymiş düğüne giderken pis sacıya üstüne konmuş kazan gibi duruyor aynı. Ondan sonra o meğer dikili dikili veriyor babaanne selfie yapalım senden be selfie selfie yapalım. Selfie ne oluyormuş be canım, burnumun dibine vurdu dikiliye çekiyor zaten kusuruyum hep kusur çıkıyor be o. İnsan gibi resim çekeceğim madem geç şuraya çekin. Ondan sonra anam da senin gibi benden hiç selfie çekinme ya. Ananın resim, ben en son babamla nikah yerken resim çektirdim de adam dükkanı kapattı geldi akılım. Anan öyle şey mi? Kusurluktan. Nüfus memuru şey, nüfus kağıdına yapıştırmadı resmini. Çirkin diyerek. Ne yapacaksın? Şans.
Öyle deme, o da senin kızın sayılır.
Doğun çıksın öyle kıza be aman sen de. Ondan kere beni şey ettik de seçiyor beni. Ben niye seçmelim, mis gibiyim ben. Altı ayda bir banyo yapıyorum. Benim neremi seçmeliymiş be canım? Biz çiçek